Herkese merhaba arkadaşlar, günaydınlar. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün başlamıştır sizin için. Evet, bugün de e, sizlere yine cevaplarımızı vereceğiz. Bakalım günün enerjileri nasıl? Bugün şöyle yapacağız. Evet, cevaplar kitabımızı kullanacağız. Aynı zamanda çakra kartlarına soracağız. Neye ihtiyacın var diye. Burçlar üzerinden giderek kimin neye ihtiyacı var buna bakacağız. Bunu soracağız. Bakalım nasıl enerjiler çıkacak, ben de merak ediyorum. Ee, ayrıca e, sizi Instagram hesabıma da bekliyorum. Ee, orada da paylaşımlarım oluyor. Ee, tarot mesajları olarak aratabilirsiniz. Ya da videoların altında Instagram hesabım var. Oradan da direkt linke de tıklayabilirsiniz. Evet, bakalım kimin neye ihtiyacı var görelim. Koçlarla hadi bakalım başlayalım. Koçların neye ihtiyacı varmış bakalım. Öncelikle koçlara bakıyoruz. İlk burcumuz koçlar. Koçlar neye ihtiyacınız var? Soralım bakalım. Oo, ilim ve akıl yoluna ihtiyacım var dediniz. Bakın Wisdom kartı çıktı. Biraz bilgeliğe ilerleyen yolda yürümeye ihtiyacınız var. Yani uzmanlık alanınızla alakalı ilerlemeye ihtiyacınız var. Şu anda neyle uğraşıyorsanız belki spiritüel bir danışman, belki danışmanlık olarak yola çıktınız. Ya da farklı bir şey de olabilir. İlla spiritüel konularla olması şart değil. Burada e, neye adım atıyorsanız o yolda ilerlemeniz, ilim bilim yolunda da olabilir bu bakın. Orada bilgeleşmeniz, yani üst seviyeye çıkmanız öneriliyor. Size buna ihtiyacınız var. Neyle uğraşıyorsan onunla uğraş ve o bilgeliğe ulaş diyor size. Evet, bakalım kitabımız ne diyor koçlara? Eğlenmeyi de unutma diyor bakın. <laughs> Burada ilim bilim yolunda ilerle, o hedefin doğrultusunda ilerlemeye ihtiyacın var ve en yüksek seviyeye gelmeye ihtiyacın var ama bu arada da eğlenmeyi unutma diyor. Evet, boğalardayız. Bakalım boğaların neye ihtiyacı varmış? Bugün bu zaman diliminde sevgili boğaların neye ihtiyacı var acaba? Soralım bakalım neye ihtiyacınız var? Azim ve sabra ihtiyacınız var arkadaşlar. Bir konuyla alakalı biraz sabretmeniz gerekiyor. Biraz da azmetmeniz gerekiyor. Böyle bir e, enteresan bir cevap çıktı. Sabredeceksiniz, azmedeceksiniz. Sizin buna ihtiyacınız var. Bakalım kitap ne diyor? Adımlarını da dikkatli at diyor bu arada bakın. Yani e, şu anda gündeminiz, konunuz ne bilmiyorum ama biraz dikkat gerekecek durumlar var sanki. Uyarı gibi yani. Evet, İkizler Burcu'ndayız. Bakalım bugün kartlar ikizlere ne diyor? İkizlerin neye ihtiyacı var?
İkizlerin neye ihtiyacı var bugün, buna bakıyoruz. Sevgili ikizler, neye ihtiyacınız var? Oo, izolasyona ihtiyacınız var arkadaşlar. Direkt izolasyon çıktı. Biraz kendi kabuğunuza çekilmeye ihtiyacınız var. Yalnız kalmaya ihtiyacınız var. Belki bir şeyleri düşünmeye ihtiyacınız var. İçsel bir, içsel bir düşünce için de yalnız kalmaya ihtiyacınız olur. Belki meditasyon yapmak için yalnız kalmaya ihtiyacınız var. Böyle biraz kendi kendinizle kalmanıza ihtiyaç var. Sevgili ikizler, evet. Kitabımız ne diyor ikizlere? Beklemek en iyisi diyor bakın. Evet. Düşün, taşın, biraz böyle izole ol, izolasyon kartıyla kendini izole et ve bekle diyor. Beklemek en iyisi diyor. Evet, devam edelim. Yengeçlerdeyiz. Bakalım yengeçlerin neye ihtiyacı var? Bugün bu zaman diliminde. Yengeçler, neye ihtiyacınız var? Seçtik kartımızı. Oo, yenilenmeye ihtiyacınız var. Renewal çıktı. Yenilenmeye, tekrar böyle belki o kabuk değiştirmeye, hayatınızda bir şeyleri yenilemeye mi ihtiyacınız var acaba? Böyle geldi cevabı çünkü. Yenilenme sizi bekliyor. Kendinizi yenileyiniz lütfen. Kendinizi, belki etrafınızı, belki evinizi, hani bir şeyle alakalı yenilenmeye ihtiyacınız var. Kitap ne diyor? Kendi koyduğun engelleri ortadan kaldır diyor bakın. Kendi kendinize engel mi koyuyorsunuz sevgili yengeçler? Artık diyor yenilen diyor ve diyor kendine koyduğun engelleri de ortadan kaldır diyor. Sana o engeli kimse koymuyor, sen koyuyorsun diyor. Biraz düşünün lütfen bunu. Evet, aslanlara derken kart isteyerek geldi ve fırladı gördünüz. Aslanların neye ihtiyacı var, buna bakıyoruz. O eşitliğe ihtiyacı var, tarafsızlığa ihtiyacı var. Sevgili aslanlar, biraz böyle bazı şeylerle alakalı e, dengeyi kuramıyor musunuz? Burada bir denge unsuru da var. Bir de tarafsızlıktan bahsetmiş. Eşitliğe ihtiyacınız var sanki bir konuda. İş konusunda olabilir, duygusal konularda olabilir. Biraz tarafsız davranmak. Hani bir taraf olmak değil de tarafsız davranmaya ihtiyacınız var. Eşitleme, eşit, eşitlenmeye ve dengeye. O dengesizlik neyse hayatınızda buna ihtiyacınız var. Aslanlar için ne geliyor? Belki ileri bir yaşta dedi bakın. Yani belki bu dengelemeyi ya da tarafsızlığı belki ileri yaşta mı acaba yaşayabilirim diyorsunuz. Bilemiyorum, böyle enteresan çıktı. Ama şu anda ihtiyacınız var. Evet. Bakalım başakların neye ihtiyacı varmış şu zaman diliminde, bugün. Başaklar, neye ihtiyacınız var sizin?
Oo, burada biraz Başaklar e, gösteriş, kibir kartı çıktı. Ee, biraz böyle kibirden uzak durmak, gösterişten uzak durmaya ihtiyacınız var. Böyle bir ortamın içinde misiniz? Ya da belki siz istemiyorsunuz ama ortamınız bu. Etrafınızda kibirli kişiler, çok aşırı gururlu kişiler, gösterişi seven kişiler var. Belki siz onların ortasında kaldınız, onlardan kurtulmaya ihtiyacınız var. Yani burada kibiri temsil eder, gösterişi temsil eder bu kart. Aşırı gurur da iyi değildir mesela. Aşırı gururdan da bahsediyor. O yüzden o kibirden, o gösterişten arınmanızı tavsiye ediyor kartlar. Yani bunlardan arınmaya ihtiyacınız var Başak Burçları. Kitap ne diyor? Aa, beklenmedik talihsizliklerle karşılaşabilirsin diyor bakın. Bugün dikkat edin lütfen. Uyarı gibi geldi sanki. Talihsizliklere karşı biraz e, gözünüz açık olsun. Evet, terazideyiz. Bakalım bugün terazilerin neye ihtiyacı varmış? Terazi burcunun neye ihtiyacı var? Oo, çok mu kayıtsız davranıyorsunuz? Biraz böyle e, bir şeyleri görmezden mi geliyorsunuz? Biraz o kayıtsızlıktan kurtulmanız lazım. Biraz böyle gönül rahatlığı lazım bir de size arkadaşlar. İçiniz gönlünüz mü rahatsız bir, bir konuyla alakalı? Ee, biraz gönül rahatlığı gerekiyor. Biraz da sanki bazı şeylere kayıtsız kaldığınız için kendinizi suçluyorsunuz. Bu e, durumdan kurtulmanız lazım. Evet. O kayıtsızlıktan kurtulmanız lazım. Bir şeyleri görmezden mi geliyorsunuz? Kayıtsız mı kalıyorsunuz? Bundan arınmanız lazım sevgili teraziler için. Bakalım kitap ne diyor? Bu konuya dikkatle yaklaş diyor bakın. Belki bu, bu konuya bunu e, söylüyor. Örtüştü gibi yani bu konuya dikkatle yaklaş, o kayıtsızlıktan kurtul da diyebilir. Tabii ayrıca sizin sorduğunuz bir soru da olabilir bu. Evet, akreplerdeyiz. Bakalım akreplerin neye ihtiyacı var? Bugün bu zaman diliminde akreplerin ihtiyacı nedir? Çekelim bakalım kartımızı. Oo, enerjinizi boşa harcıyorsunuz. Enerjinizi e, doğru şeylere harcamaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Biraz böyle e, çok mu boşu boşuna yoruluyorsunuz? E, fazla mı böyle o enerjinizi israf ediyorsunuz? Çünkü enerji de yani enerjimiz de değerli bizim. Onu boşa israf etmemeniz lazım. Hani boş şeylerle uğraşmak gibi sanki. Enerjinizi burada e, korumaya ihtiyacınız var. Enerjinizi israf etmemeye ihtiyacınız var. Belki size yararı dokunmayan kişilere enerjinizi harcıyorsunuz. Belki hak etmiyorlar hani. O yüzden biraz enerji israfına dikkat edin. Kendi enerjinize yani.
Bakalım kitap ne diyor? Alışman gerekecek dedi bakın. Sorunuz neyse ya da gündeminiz neyse alışman gerekecek bu duruma diyor sanki. Evet, yaylardayız. Bakalım yayların neye ihtiyacı var? Yayların neye ihtiyacı var sevgili yaylar? O kaderi kabullenmeye ihtiyacınız var. Destiny, kader, yazgı. Yani şu anda neye ihtiyacınız var dediğimizde kadersel değişimler ve dönüşümler olabilir. Bunlara razı gelmeye ihtiyacınız var ve bu kadersel değişimlerle alakalı hayatınızda değişiklikler oluyorsa bunları kabullenmeye ihtiyacınız var. O, bu e, durum, bu kader, e, yazgılar sizi zorluyorsa da bile sizi büyütmek içindir. O yüzden e, o kader ve o yazgıya, e, yazgıyı kabullenmeniz lazım. Yani kadersel değişiklikler olabilir hayatınızda bu ara sevgili yaylar. Onları kabullenmeye ihtiyacınız var. Olduğu gibi görmeye, akışta kalmaya, tevekkülde kalmaya ihtiyacınız var. Zorlayıcı durumlar olsa bile. Kitap ne diyor? Aa, bir konuda bakın vazgeç dedi. O konunuz neyse tek bir kelime vazgeç diyor size. Sorduğunuz soru da olabilir tabii. O durumdan vazgeç diyor. Bir daha düşün diyor ya da. Evet, oğlaklara geldik. Oğlakların neye ihtiyacı var bakalım. Oğlaklar neye ihtiyacınız var? Hizmete odaklanmaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Burada hizmete odaklan diyor. Yani hizmete odaklan dediği burada bir şifacıyı temsil ediyor. Hasta birine şifa veriyor. Eğer siz bir şifacıysanız insanlara şifa vermeye ihtiyacınız var. Belki Reiki aldınız ya da enerjiler aldınız. Reiki dışında farklı enerjiler de var. Biyoenerjimiz de var. Ama bunu kullanmıyorsunuz. Bu aldığınız Reiki'yi belki kullanmıyorsunuz. Onu kullanmaya hem kendinizi şifalandırmak için hem de etrafınızdaki kişilere şifa, şifa vermek için bir misyon edinebilirsiniz. Buna ihtiyacınız var. Ya da herkes tabii şifalarla uğraşmayabilir. Birilerine yardım etmeye ihtiyacınız var sanki. Yani siz birine, birine yardım edince o size iyi gelecek. Ha, belki enerjilerle, şifacılıkla alakalı yardım edersiniz. Belki başka konularda yardım edersiniz. Birine yardım etmeye ihtiyacınız var. Sanki o içinizi, ruhunuzu böyle e, temizleyecek ve size çok iyi gelecek. Bakalım kitap ne diyor? Evet oğlaklar, kitap diyor ki sonunda bilmen gereken her şeyi öğreneceksin dedi. Çok enteresan bir cevap. Bazen çıkıyor bu cevap, bana da böyle enteresan geliyor. Evet, sonunda bilmen gerekenleri öğreneceksin dedi.
Şimdi kovalardayız. Kovaların neyi bilmeye ihtiyacı var? Buna bakıyoruz. Sevgili kovalar, neye ihtiyacınız var? Evet, bir şeylere karşı sanki kayıtsız kalmışsınız. Ve o yüzden de kayıtsız kaldığınız için biraz üzüntüdesiniz. Bundan kurtulmanız lazım ve biraz sanki size gönül rahatlığı lazım. Gönlünüz pek rahat, rahat değil. Belki kayıtsız kaldığınız şeylerle alakalı rahat değil. O yüzden biraz size böyle gönül rahatlığı, biraz daha e, yüksek enerjiler, biraz dua etmek, biraz kendi içinize dönmek, dua olur, meditasyon olur. Biraz gönül rahatlığı lazım sanki size sevgili kovalar. Evet, kitap ne diyor? Niçin olacağını sıralayan bir liste yap dedi bakın. Hani belki e, bir şeyin olacağına inanmıyorsunuz, inanamıyorsunuz. O yüzden niçin olacağını sıralayan bir liste yap dedi. Ya da sorunuza karşı böyle bir cevap geldi. Evet, bakalım balıkların neye ihtiyacı var sevgili balıklar. Oo, kat, kart, kat diyorum. Kart kendini attı gördünüz, uçtu. Uçarak gelen kart. Bakalım neymiş? Balıklar neye ihtiyacınız var? Oo, oluşum ve yaratma sürecine ihtiyacınız var. Burada bakın, sezgileriniz çok açık. Psişik duygularınız, psişik olarak gerçekten de böyle e, belki zaman zaman duru görü, duru işiti, bu tarz enerjiler de olabilir. E, biraz yaratma kabiliyetiniz de çok yüksek. E, o yüzden bunları ilerletmeye ihtiyacınız var. Yani sezgilerinizi spiritüel anlamda özellikle sezgilerinizi, yaratım gücünüzü, o oluşturmanı, oluşturmak istediğiniz şeyleri hayatınıza çok çabuk tezahür ettirebilirsiniz. Buna ihtiyacınız var, bu yolda ilerleyin diyor. Yaratma gücünüz çok kuvvetli. Yaratım gücü ve oluşturma gücünüz çok kuvvetli. Ee, sanki hayatınızda bir şeyleri e, yaratmaya çalışıyorsunuz ve buna ihtiyacınız var. Sezgilerinizle, imgelemelerinizle bir şeyleri hayatınızda e, özellikle spiritüel alanda oluşturmaya ihtiyacınız var. Bunun için sanki e, her şey açık, algılarınız açık, bilinciniz açık, farkındalığınız açık ve bu yolda ilerlemeye ihtiyacınız var sevgili balıklar. Bir su grubu olarak neden olmasın? Kitap ne diyor? Hiç tereddüt etme diyor bakın. Evet.
Bu yolda ilerle. Senin buna ihtiyacın var. Sezgilerini dinlemeye ihtiyacın var. Bir şeyleri yaratmaya ihtiyacın var. Zaten bir oluşum sürecindesin. O oluşum sürecinde ilerle. Hiç tereddüt etme diyor. Tabii bazı arkadaşlarım için de bir soru sorduysanız kitaba onunla alakalı hiç tereddüt etme de diyebilir ya da güncel konularınızla alakalı da hiç tereddüt etme diyebilir. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Bugün biraz daha böyle değişik olsun istedim. Tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum her zamanki gibi. Kendinize iyi bakın. Bana gönderdiğiniz bütün mesajlar için, yorumlar için, o güzel mesajlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Sevgiyle kalın. Görüşmek dileğiyle.